Neredesin?
Otoparka gel.
Ne yapıyorsun? Neredesin ya? Neredesin? Yoksun.
Gel otoparka. Merdivenlerden in.
Hadi neredeysen çık. Celal ne oluyor? Ne bu?
Küçücük bir dünya. Hiç durmadan yol alabileceğin, yorulduğunda kabuğuna çekilip dinlenebileceğin, sadece sana ait, sadece istediklerini yapabileceğin minicik bir dünya.
Nasıl yani?
Yerleşik hayat insanların elini kolunu bağlıyor. Sen istesen de istemesen de hareketsiz kalıyorsun. Buna mecbur kalmanı istemedim. Kimi zaman gidip kalabileceğin, sana ait bir evin olsun istedim. Eğer bu dünyada bana da yer verirsen, özlediğim bir yaşamı seninle paylaşırım. Doğum günün kutlu olsun.
Celal, ben ne diyeceğimi bilmiyorum. Çok teşekkür ederim, çok.
Hediyeler kartla verilirmiş ama ben dayanamadım. Sana mektup yazdım. Ama bunu daha sonra oku, olur mu?
Tamam.
Bu son çöp atışın bakalım. Bakan ben gidince ardınızı kim toplayacak?
Hancıoğlu semalarından yıldız kayar gibi sessizce mi olacaktı gidişin? Ne fırtınalar koparacaktım. Sırtımı dönüp gitmek de varmış kaderde. Münevver?
Efendim ablacığım?
Hayırdır? Nereden?
Ha doğum günüm de benim. İşte arkadaşım böyle hediyesini getirmek istemiş.
Kız unuttum doğduğun günü. Kusura kalma.
Olsun ablacığım.
Allah sağlıklı, nice mutlu yıllara erdirsin kuzum.
Amin inşallah ablacığım. Ben geçeyim içeri. Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Annemin de yaptıklarına inanamadım ki.
Sen nereden öğrendin?
Celal'den.
Kız, nerede içtin bu kadar sen ya? Ta buraya geliyor kokusu.
Ya işte arkadaşlarımla işte.
Ortalık leş gibi. Hanımefendiler mutfakta çene çalsın.
Alo. Aşkım uyudun mu? Buyurun Celal Bey.
Münevver. Vay vay vay. Konağın küçük kızına bak sen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.